Bugün ne yapıyoruz sizce? Minecraft'ta parkur yapıyoruz. Ay. Tabii istersen. Altın elma. Ya bu yemiş. Gidelim. Gitmesine de bunlar nereye ya? Galiba şuraya gideceğim. Koş. 2, 2, 2, 1, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Galiba parkurmuş. Ben nerelere düştüm ya? İşte parkur için. Hadi. Anne. Bir de daha buradan mı? Ya. Dur. Arkadaşlar bir şey başardım. Evet, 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 evet. Geldim, geldim, geldim. Nether'ın içinde Nether var. Burada niye slime var ki? Ha, anladım, anladım. Tamam. Şöyle. Ya be. Dur. Niye? Hadi. Hı. Hay böyle işin illaki koşmam lazım değil mi? Hay ağzınız. Yapacağım lan. Yapacağım. Edeceğim. Devi. Ya. Evet yaptım. Yaptım. Nereye? Gerçekten o yukarı, bu yukarıya mı çıkacağım? Oh. Ne? Oyun dalga geçiyor ya. Oh. Tamam çıktım. Tamam tamam tamam. Oha. Çıktım, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Checkpoint aldık. Checkpoint aldık almasına da benim karakter niye zıplayıp durdu? Şöyle mi çıkacağız? Nasıl çıkacağız lan? Ha, böyle atlayacakmış.
Hı. Çıkmadı ya. Direkt normalde atlayabilirdi. Oh. Yok, oradan değil. Buradan niye olsun? Ay, tablet senin şarjın. Oh! Ya karakter koşmadı. Karakter koşmadı. Ben burayı yapana kadar bir yıl sürer galiba. Tamam. Her şey yolunda. Ya! Evet. Buradan nereye çıkacağım? Her yer her yere benziyor. What the hell? Buradan nereye gideceğim ki? Ulan galiba şöyle gideceğim. Hı. Ben burayı yapıp arkadaşlar, ne yapacağımı buldum. Yaptım, ettim. Başardım. En önemli şey. Hayır, bak düşersen ağzın. Bu nasıl bir şey lan? Gerçekten en uca gitmek mi lazım? Böyle işin ya. Bok. Ya! Çıkmıyor, çıldıracağım. Ben bu şuradan geldim. Hey a. Ya. Nasıl çıktığımı sorgulamayın. Ya. Ya. Du du du. Oh. What the fuck? What the hell no? Nereden nereye çıkacağım ben şimdi? He? He? Ha. Ha. Ha, şuradan şuraya çıkacağım. Da. Ben çok sakin bir YouTuber'ım. Acayip. Çok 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 çok. Orası nere? Orası nere? Orası. Ya! Yaptım. Oh! Tamam, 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 tamam. Bunlar yandırtmıyordu lan. Ay yeter ya. Ya lavın. Ne oluyor lan? Karıştır demek. Yoksa ölürüz. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Ya. Ya yeter. Karakterim yanmaktan dünyayı sorguluyor ya.
Böyle işin ağzına. Ben çok iyi bir YouTuber'ım. Ben hiç asla sinirlenmem. Evet, sinirlenmiyorum. Evet. Oy! Aa! Galiba yine erken atlamamalıyım. O yüzden duvara kafa atacağım. Söndü. Ni. Va. Ni. Ni. Tamam. Tamam. Oh, wow. Atladım. Yenersem oyunun ağzına ederim. Vallahi şaka değil. Nereye atlayacağım acaba? Nereye? Şuraya mı? Kesinlikle ama kesinlikle. Oraya değil. Yok. Yeter lan. OMG. Ni. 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 Oh shit man. Evet. Yok! Evet, yaptım. Çözüm. Yeah. Bura nere lan? Ha, tamam. Hop. Hop. Hı. Oradan asla geçemem. Geçemedim. Çu. Uy. Buradan nereden çıkacağım oğlum? Ha. Ben nereden gideceğim şimdi? Ha. Ay böyle işin ağzına sıçayım ya. Yeter. Yedim. Burası çok zordu. Ne? Bok. Haydi be, haydi be. Yapacağım. Ama video çıkmış. Aa! Video çıkmış. Tamam hadi. Hadi. Çaka. Çık çık. Tamam şurası. Tuttum. Tuttum. Pembe pipe. Ne yapayım? What?
Ya dalga geçiyorsun değil mi? Ya ağzına ya. Ağzına vallahi ya. Ya öf ya. Heyecanlanmıştım. Burası biraz da olsa zor. Evet biraz. Çok. Çok az. Ya yeter. Ben Miraç'ım, hiç sinirli değilim. Düt. Düt düt düt. Düt. Minecraft obisi. Aslında bu obi değil. Bu bir parkur. Artık canım gitmesin oğlum. Evet. Ah! Tuttum. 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 Evet ve evet. Yes. Ha, nasıl iş yapacağımı şimdi anladım. Bakın. Tamam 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 tamam. Bakın. O benim anlamı kalmadı. Ya. Lan. Hayır. Hayır. Hemen yarışı moda geçiyorum. Hayır. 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 Hile var. Oyun sen ben geri mi atmaya çalıştın? Ay tamam ya. Macera geçiyorum lan. Macera. Tamam. Sus artık. Oh. Bak ya. Şarjın da ağzına sıçacağım ha. Şarjım. Bak kaşınma. Nereden gideceğim lan? Galiba ben hep yanlışını seçiyorum. Yeter ya. Buradan başka yer de yok. İnşallah. Ya! Böyle oyunun ağzına edeyim. Okey. Yapacağım. Edeceğim. Benim adım bırak lan. Yapacağız arkadaşlar. Yapacağız. O bir bitse bile başka obiye geçeriz. Video çok az. Video çok az oldu lan. Evet. Oh! Yaptık.
Ettik. Biz bu işi bitirdik. Da. Video çok kısa oldu. 10 dakika. 10 dakikamız var. Oğlum bu obby bitecek de. Oo, bu şarjın ağzına sıçacağım da. Uy uy altın abi. Niye? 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 He tamam. Peki. Tamam burayı da bitirdik lan hemen. Çok kolaydı. Oh wow shit man. Shit man. Buradan nereden atlayacağım ki? Şuraya mı? Yuu. U. U U U. Nereye mi atlayacağım? Yuu. Yo. Oh wow wow. Yine aynısı oluyor ya. Bir gidin ya. Ya. Arkadaşlar ben yanlış yapmışım lan. Oh. Oh wow wow wow. What the fuck? What the hell man? Ben sanki geri iniyorum gibi hissediyorum ha. Zaten geri iniyormuşum ya. Yedim. Evet yedim. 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 Nasıl? Tek amacım bu parkuru bitirmek ve rahat olmak. Oh wow. Lan. Ya oyun ya. Oyun ya. Oyun bana dalga mı geçiyor? Yoksa ben mi malım? Hadi çık. Çık ayağın. Checkpoint'inin ağzına. Hı. Ya abi böyle işin ağzına sıçacağım ya. Tekrar yaptım yapacağım dur. Şuraslamaya yok ya abart. Cari canı. Tamam. Çık buradan. Oh wow. Oh ama oh. Ay küstüm. Zaten oraya atlamamız için şans vermişler oğlum. Tamam çok iyi. Evet. Şimdi nereden gideceğim lan? Ay Allah'ım sen bana sabır ver.
Ya onlara basılmıyorsa. Buraya geliyorum. Arkadaşlar, işlere doğru bakarsak buradan çıkış yolu yok. Yani buraya yaratıcılığa geçeceğim. Oha! Kaç tane var? Oha! Oo! 8 stage atlamışım. Oğlum kaç tane var? Buraya bitene kadar video kaç saat sürer? Bilmem ki. Ya bu o ya nerede bitiyor bu ya? Ya. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay. Ne?